Sevk edilecek hastaneyi ayarladım.
Sevk mi?
Maalesef hastanemizde yeni doğan yoğun bakım ünitemiz yok.
Evet, Kanal D'nin yapımcılığını D Medya şirketinin üstlendiği Arka Sokaklar altı yüz doksan birinci bölümüyle ekranlara gelmiş ve yayınlanan son bölümde tarikatlar konu alındığı gerekçesiyle RTÜK tarafından iki kez yayın durdurma cezası ve para cezası almıştı. altı yüz doksan ikinci bölümün tanıtımı tüm platformlardan silindi biliyorsunuz. Ee, izleyiciler de bu akşam yeni bölümün olup olmayacağını merak ediyor. Şöyle bir açıklama yapılmış. Televizyon dünyası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasının ardından dört diziye verilen ağır cezayı konuşuyor. E, RTÜK'ün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kadına şiddette sinema ve dizi sektörümüzün artık kendilerine çeki düzen vermesi gerektiğine inanıyorum. E, açıklamasının hemen peşinden dört diziye yayın durdurma. Bu yayın durdurma şöyle oluyor. Yani final değil, sadece iki hafta veya üç hafta işte diziler ekranlara gelmeyecek. Yani bu anlama geliyor. Ve e, para cezası vermesi gündeme bomba gibi düşmüştü. Bu yasakların ne zaman uygulanacağı merak konusuydu. Son gelen bilgiye göre de alınan cezanın uygulanması için kararların önce kanallara tebliğ edilmesi gerekiyor. Bu nedenle kanallar şu aşamada önce kararın taraflarına iletilmesini bekliyor. Ve bu nedenle yine şu anda, yani bu akşam Cuma akşamı Arka Sokaklar bugün mesai saatine kadar, yani akşam sekize kadar ya da artık kaçta kapanıyorsa Kanal D, ceza kanala iletilmezse Arka Sokaklar'ın yeni bölümü yayınlanacak. Ya da iletilirse diyeyim, yani RTÜK'ün iki kez yayın durdurma cezası ve para cezası RTÜK tarafından Kanal D'ye iletilirse arkadaşlar Arka Sokaklar'ın yeni bölümü ekranlara gelmeyecek. Yeni bölümde zaten on üç Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Cuma akşamı yayınlanacaktır diye bilgiyi vermiş olalım. Yani özet geçecek olursak bunları yüzde elli yüzde elli diyerek videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bu akşam sekizde Arka Sokaklar'ın yeni bölümün yayınlanıp yayınlanmayacağını göreceğiz.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle.